Umarım Barbie evindedir. Onunla alışveriş yapacağız. Bakalım Barbie evde mi? Barbie. Geliyorum. Aa, Draculaura. Hoş geldin. Geçsene içeri. Yok Barbie, hiç geçmeyeyim. Seni almaya geldim. Beni almaya mı? Nereye gideceğiz? Nereye mi? Tabii ki de alışverişe tatlım. Hadi çabuk üstünü değiş de gidelim. İyi bakalım, hemen geliyorum. İşte hazırım. Çok güzel olmuşsun. Teşekkür ederim. Benim arabayla gidelim, olur mu? Olur. Gel o zaman. Draculaura, kemerini takar mısın lütfen? Ay, unutmuşum Barbie. Hatırlattığın için teşekkür ederim. Rica ederim, ne demek? Ben çok dikkatliyimdir bu konularda. Dikkat et Barbie, yolda köpek var. Aman Allah'ım. Aa, Barbie iyi misin? Barbie iyi misin? Aa, iyiyim iyiyim. Başımı çarptım biraz. Hayır, hiçbir şey olmadı. Tam zamanında direksiyonu çevirdin. Oh, çok şükür. Peki ya sen iyi misin? Gayet iyiyim. Barbie, evden çıkarken iyi ki uyardın beni. Kemerimi takmasaydım çok kötü şeyler olacaktı. Aa Barbie, alnın kanıyor. Ne? Kan mı? Hemen hastaneye gitmeliyiz. Sen bu halde araba kullanamazsın. Geç ben kullanayım. Tamam, panik yapma. Çok ağrımıyor. Önce şu yavru köpeği alalım. Bir veterinere götürürüz. Ay evet, haklısın. Buyurun. Merhaba, kolay gelsin doktor hanım. Acil bir hastamız var da. Gelebilir miyiz? Tabii ki, içeri alın. Sedyeye veya koltuğa geçin, hemen yaranıza bakalım. Hemen yaranıza bakalım. Nasıl oldu bu? Küçük bir trafik kazası geçirdik. Bu tatlı köpekçiye çarpmamak için Barbie direksiyonu çevirdi ve çöp konteynerine çarptık. O sırada başını direksiyona çarptı. Çok geçmiş olsun.
Ucuz atlatmışsınız. Yaranız derin değil, dikiş gerektirmiyor. Sadece pansuman yeterli. Yan tarafa geçin. Hemşire arkadaşlar size yardımcı olacak. Sahi mi? Yaranın derin olmamasına çok sevindim. Çok teşekkür ederim doktor hanım. Rica ederim, ne demek, çok geçmiş olsun. Bu arada yavru köpeği ne yapacaksınız? Veterinere götürdükten sonra hayvan barınağına teslim edeceğiz herhalde. Aynen öyle yaparız. Onu sahiplenmeyi çok isterim ama bahçemde bir sürü köpeğim var. Anladım. Ben de köpek sahiplenmek istiyorum da. Kararınız kesinse onu almak isterim. Aa, tabii ki de. Evet, çok güzel olur. İyi o zaman. Siz onu bana verin, ben veterinere götürürüm. Çok geçmiş olsun tekrar. Sağ olun. İyi günler doktor hanım. Duyarlılığınız için de teşekkür ederiz. Hoşça kal küçük köpek.